Programming Art kanalına ve CSS derslerine hoş geldiniz. Bu video CSS width ve height özellikleri ile ilgilidir. Bu videoda width ve height özelliklerine relatif yani bağlı değerlerden viewport width ve viewport height değerlerini atama anlatılmaktadır. Width ve height özelliklerine atanabilen bağlı değerlerden diğer ikisi viewport width ve viewport height'tır. Viewport tarayıcı pencere veya çerçeve boyutudur. Tarayıcı çerçeve genişliğine viewport width, yüksekliğine viewport height denir. Eğer tarayıcı çerçeve genişliği 50 cm ise bir viewport width 0.5 cm'dir. Tarayıcı çerçeve yüksekliği 20 cm ise bir viewport height 0.2 cm'dir. Divlerin üçünü temizleyelim. Kalan div'i sınıf ismiyle seçelim. Width değerine 50 viewport width diyelim. Height değerine 50 viewport height diyelim. Padding'i temizleyelim. Kaydedelim. Kontrol edelim. Oluşturduğumuz div genişliği 50 viewport width ve yüksekliği 50 viewport height. Tarayıcı çerçevesinin genişliğinin %50'sine sahiptir şu anda div elemanı. Ve tarayıcı çerçevesinin yüksekliğinin %50'sine sahiptir div elemanının yüksekliği. Tarayıcı çerçevesini daraltalım. Tarayıcının daralmasıyla div elemanı daraldı. Genişlemesiyle genişledi. Yani viewport width ve viewport height tarayıcı çerçevesine bağlıdır. Body ve HTML elemanlarına değil. Div'in içerisine bir div elemanı daha yerleştirelim. Div2 diyelim sınıf ismine. Div2'yi seçelim. Border 3 piksel solid red. Genişlik yine 50 viewport width diyelim. Yükseklik 50 viewport height diyelim. Kaydedelim.
Ve içteki div. Div1 ve div2'nin genişlik ve yükseklikleri eşit. 50 viewport width, 50 viewport height. Her iki eleman da tarayıcı çerçevesinin genişlik ve yüksekliğine göre boyutlandırıldığı için div2 elemanı div1 elemandan dışarı taşmakta. Yani div2 elemanı ebeveyn elemanı olan div1'e göre boyutlandırılmamakta. Ayrıca her ikisinde box sizing özelliğinin border box değeri çalışmaktadır. Tarayıcı çerçevesini daralttığımızda her iki eleman da tarayıcı çerçevesine bağlı olarak daralır ve tarayıcı çerçevesine bağlı olarak genişler. Bağlılıkları ebeveyn elemanlara değil, tarayıcının çerçevesinedir. İçteki divin genişliğini %100 olarak değiştirelim. Yüksekliğine de %100 diyelim. Kaydedelim. Ve div2 şu anda ebeveyn elemanın genişlik ve yüksekliğine göre boyutlandırıldı. Tarayıcıyı daralttığımızda div2 ebeveyn elemana bağlı olarak daralır. Genişlettiğimizde ebeveyn elemana bağlı olarak genişler. Yüzde cinsinden değer ile viewport width ve viewport height cinsinden değerler arasındaki fark bunlardır. Bir H1 elemanı ekleyelim. Metin olarak H1 elemanı deyin. Seçelim elemanı. Font size özelliğini ekleyelim. 5 viewport width diyelim değerine. Kaydedelim. Ve H1 elemanının font boyutu 5 viewport width. Tarayıcı çerçevesini daraltalım. Ve tarayıcı çerçevesinin daralmasıyla birlikte H1 elemanının font boyutu da küçülmekte. Arttırdığımızda H1 elemanının font boyutu tarayıcı çerçevesine bağlı olarak artmakta. Yani font size değerine de viewport width veya viewport height cinsinden değerler atayabiliriz. Diğer bağlı değerleri de W3 School sitesinde CSS Units başlığı altında, Relative Lengths başlığı altında inceleyerek bu değerleri kullanabilirsiniz. Bir div daha ekleyelim. Sınıf ismi div3. Seçelim div3'ü.
Border 3 piksel solid coral diyelim. Width 400 piksel. Height 100 piksel diyelim. Kaydedelim. En son oluşturduğumuz div. Genişlik 400 piksel, yükseklik 100 piksel. Ve genişlik ve yükseklik değerlerine initial değerini atayalım. Kaydedelim. Ve elemanın genişliği bir üst elemanın genişliğine eşit. Yüksekliği kalktı. Initial değerinin anlamı ilk değer. Ve ilk değer varsayılan değerdir. Elemanın genişlik ve yüksekliklerine initial değerini atadığımızda varsayılan değere yani auto'ya geri döndürür. Elemanın genişliği auto oldu ve bir üst elemanın genişliğine eşit. Yüksekliği auto oldu ve elemanın içerisinde herhangi bir eleman bulunmadığı için eleman şu anda herhangi bir yükseklik değerine sahip değil. Eleman içerisine div elemanı metnini ekleyelim. Ve elemanın yüksekliği içerisindeki metnin font boyutuna bağlı olarak otomatik bir şekilde arttı. Elemanın yüksekliği auto ise içteki elemana bağlı olarak yüksekliği artar. Dördüncü değer atama yöntemi initial'dı. Anlamı ilk değer. Width ve height özelliklerine onların varsayılan değerlerini atar. Varsayılan değerleri auto'dur. Div 3'teki div elemanı metnini silelim. Width değerine tekrar 400 piksel diyelim. Height değerine 100 piksel diyelim. Kaydedelim. Ve div 3 içerisine bir div daha yerleştirelim. Sınıf ismi div 4 olsun. Seçelim div 4'ü. Border 3 piksel solid blue diyelim.
Genişlik değerine inherit, yükseklik değerine inherit diyelim. Kaydedelim ve kontrol edelim. Ve inherit değerinde ebeveyn elemanın değeri içteki elemana kalıtım olur. Ebeveyn elemanın genişliği 400 piksel, yüksekliği 100 piksel. İçteki elemanın genişliği de 400 piksel, yüksekliği 100 pikseldir. Ve bundan dolayı içteki eleman ebeveyn elemandan dışarı taşmakta. Div 3 ve div 4'teki borderları kaldıralım. Div 3 ve div 4 elemanları mevcut. Sadece borderları olmadığı için görünmemekte sayfada. Div 3 elemanına tıklayalım. Div 3 elemanının genişliği 400 piksel, yüksekliği 100 piksel. İçteki elemana yani width ve height değeri div 3'ten kalıtım olan div 4 elemanına tıklayalım. Genişlik 400 piksel, yükseklik 100 piksel. Beşinci değer atama yöntemi inherit idi. Inherit'in anlamı kalıtımdır. Inherit değeri atandığında içteki elemana ebeveyn elemanın değeri kalıtım olur. Yani ebeveyn elemanın değeri ile içteki elemanın değeri eşittir. Width ve height özelliklerine atanabilen değerler bunlardır. Auto, length, initial, inherit. Length'in anlamı uzunluk birimidir. Uzunluk birimi ikiye ayrılır. Absolute ve relatif olarak. Absolute değerde elemanın genişliği ve yüksekliği daima sabittir. Relatif değerde elemanın genişliği sabit değildir. Herhangi bir duruma veya elemana bağlıdır.
PROGRAMMİNG Art kanalının CSS dersleri listesinin CSS width ve height özellikleri ile ilgili dördüncü videosu buraya kadar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere, hoşça kalın.